TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Avrupa Ligi listesini U E F A'ya veren Kara Kartal, transfer çalışmalarının on üç Eylül'e kadar devam etmesini göz önünde bulundurarak lig için takviyelerine devam etme kararı aldı. Daniel Amartey ve Oxlade-Chamberlain'le yolları ayırmak için yoğun çaba sarf eden yönetim, hem bek hem de kanat hatları için girişimlerini sürdürüyor. Kulüp, Arthur Masuaku'nun sol bek hattında neredeyse alternatifsiz olması sebebiyle bu bölgeyi güçlendirmek için çalışmalarına hız verdi. Kara Kartal'da bu transfer döneminde takımdan gidenlerden gelir elde edilen tek isim Jackson Muleka oldu. Alcolu'da transfer olan yirmi dört yaşındaki forvet için bir milyon euro kiralama ücreti alındı. Takımı kümede kalırsa bir nokta beş milyon euro da bonservis gelecek. Beşiktaş'ın bonservis gideri on beş nokta altı milyon euro olurken, gelir ise bir milyon euroda kaldı. Beşiktaş'ın ilgilendiği savunma oyuncusu Mats Hummels, transferin son saatlerinde Roma'ya imza attı. İtalyan ekibi, daha önce de yine Beşiktaş'ın ilgilendiği İspanyol stoper Mario Hermoso'yu kadrosuna katmıştı. Böylece transfer sezonunun başından bu yana Beşiktaş'ın ilgilendiği iki oyuncu Roma savunmasında buluşmuş oldu. İdareciler, İtalya Serie A Ligi ekibi Napoli'den Mario Rui'yi gözüne kestirdi. otuz üç yaşındaki Portekizli futbolcu için temaslar yoğunlaştı. Mavi Beyazlılarla iki bin yirmi altı yılına kadar kontratı bulunan deneyimli ismi bedelsiz olarak kadrosuna katmak için atakta bulunan Siyah Beyazlılar, bu transferi yakın zaman içinde noktalamak istiyor. Siyah Beyazlılar, kanat konusunda ise gözünü Brezilya'ya çevirmiş durumda. Yönetim, International takımında oynayan Wesley Ribeiro için çalışma başlattı. Her iki kanatta da görev yapabilen yirmi beş yaşındaki futbolcunun piyasa değeri beş nokta beş milyon euro seviyesinde bulunuyor. bir virgül yetmiş beşlik futbolcu, kariyerinde daha önce Palmeiras, E C Vitória ve Cruzeiro gibi kulüplerin formasını giymişti. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.